Kocaeli'de de yangın vardı. Evinde yangın çıkan bir genç canını kurtarabilmek için önce kapıya yöneldi ama alevler ona geçit vermedi. O da balkona fırladı. Can havliyle alt katın balkonuna atladı.
Hiç düşünmeden kendini boşluğa bıraktı. Çünkü alevlerden kaçmak için başka yolu yoktu.
Ben alışkınım ya, atlıyorum zıplıyorum öyle çatılardan matlardan.
Kocaeli Gölcük'teki binanın üçüncü katında akşam saatlerinde yangın çıktı.
Yangın neden çıktığını bilmiyorum yani. Uyuyordum. Direkt uyandım yani. Sese uyandım. Direkt atladım yani.
Dumanı fark eden Emre Kaplan kapıdan çıkamayınca balkona yöneldi. Alev kapanında kalmamak için aklına gelen ilk şeyi yaptı. Alt kata atlamayı denedi. Başardı da. Kaplan bu hamlesiyle canını kurtardı. Kısa sürede bütün daireye yayılan alevler itfaiyenin müdahalesiyle güçlükle söndürüldüğünde ev kullanılamaz haldeydi.